Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber kabak mücver yapacağız. Mücverimiz için şöyle 3 adet orta boy kabak kullanacağız. 3 tane yumurta, 1 tutam maydanoz, 1 tutam dereotu, 1 tutam taze soğan, tuz, karabiber ve un kullanacağız. Arkadaşlar dilerseniz kabak ve sebze miktarını damak tadınıza göre fazlalaştırıp eksiltebilirsiniz. Evet, şimdi kabak hariç diğer sebzelerimizi ince ince doğrayalım. Evet, sebzelerimizi güzelce doğradık. Kabaklarımızı da rendeledik. Şimdi arkadaşlar kabak mücver yaparken kabaklarımızı rendeledikten sonra mutlaka suyunu sıkmamız gerekiyor. Şöyle avucumuzun içerisine alalım. Suyunu bu şekilde sıkalım. Evet, kabaklarımızın suyunu güzelce sıktık. Şimdi üzerine sebzelerimizi ilave edelim. Öncelikle taze soğanımızı, dereotumuzu, maydanozumuzu. Arkadaşlar kabak mücvere yakıştırdığınız başka sebzeler varsa onları da kullanabilirsiniz. Karabiberimizi, şöyle biraz da tuzumuzu ilave edelim. Tuz miktarını da yine damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Ve şöyle 3 adet yumurtam vardı. Yumurtamı da kasemin içerisine aldım ve güzelce çırptım. Yumurtalarımı da ilave ediyorum. Ve şöyle bir kaşık yardımıyla mücver harcımızı karıştıralım. Ve unumuzu ilave edelim. Şöyle kaşıkla ekleyeceğim. 1, 2. Arkadaşlar bu arada kaşıklarımı şöyle tepeleme dolduruyorum. 2 dolu dolu yemek kaşığı un ekledim. Şöyle bir karıştıralım. Kıvamına bakalım.
Arkadaşlar ben size un ölçüsü veriyorum ama kullandığınız sebzelerin büyüklüğüne küçüklüğüne göre kullandığınız un miktarı değişebilir. O yüzden böyle ununuzu yavaş yavaş kontrolle ekleyin kıvamına bakarak. Evet, 2 yemek kaşığı ekledik. Şimdi 1 yemek kaşığı daha ekleyeceğim. Şöyle 3 yemek kaşığı dolu dolu un ekledim. Sanıyorum yeterli olacak. Bir karıştıralım, kıvamına bakalım. Evet, gayet güzel kıvamı. Arkadaşlar mücver yaparken çok fazla un kullanmayacağız. Ne çok fazla ne de çok az. Yani çok fazla un kullanırsak çok hamur tadar mücverimiz. Eğer az da kullanırsanız ayrışır. Yani birbirine yapışmaz. Tavaya ilave ettikten sonra parçalanır, yani dağılır. O yüzden tam kıvamında un eklemenizde fayda var. Un miktarımız gayet güzel oldu. Dolu dolu tepeleme 3 yemek kaşığı un kullandık. Şimdi mücverlerimizi kızartma işlemine geçelim. Evet, tavamı ocağıma aldım. Tavamın yarısına gelecek şekilde sıvı yağımı da ekledim. Arkadaşlar mücverlerimizi bol yağda kızartmamız gerekiyor. Mücver yaparken dikkat etmemiz gereken iki tane püf nokta var. Birincisi bol yağda kızartmamız gerekiyor ki çok az yağ çeksin. İkincisi yağımızın kızgın olması gerekiyor. Yani güzelce ısınmış olması gerekiyor. Güzelce ısınan bir yağda mücver kızartırsanız hiç yağ çekmeyecektir. Ama yağınız tamamen ısınmadan mücverlerinizi kızartmaya başlarsanız direkt bütün yağı mücverleriniz içine çekecektir. O yüzden bu iki noktaya dikkat etmeniz gerekiyor. Evet arkadaşlar, yağımız tamamen ısındı. Şimdi şöyle birer kaşık alıyoruz. Şöyle tavamıza ekledikten sonra hafif üzerine bastıralım. Çok kalın olmasın yani, hafif inceltelim. Yine böyle bir kaşık aldım. Hafif inceltiyorum şöyle. Çok fazla bastırmıyorum. Bastırırsam dağılır çünkü. Orta kısmına şöyle hafifçe. Evet, mücverlerimiz neredeyse kızarmaya başladı. Hafif hafif çevirelim artık. Evet, mücverlerimiz kızarmaya başladı. Şimdi şöyle havlu kağıt serdiğim tabağıma alacağım.
Evet, mücverimiz servise hazır. Arkadaşlar, ben mücverin yanına yoğurdu çok yakıştırıyorum. O yüzden yoğurtla servis ediyorum. Size de mutlaka bu şekilde servis etmenizi tavsiye ederim. Hemen şöyle bir tane alalım. Böyle bandırarak muhteşem bir lezzet oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Ayrıca videomuzu beğendiyseniz bize destek vermek için lütfen YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tariflerimizi mutlaka deneyin. Deneyen herkese de şimdiden afiyet olsun.